Arkadaşlar merhabalar. Çemberde uzunluk videomuzla başlıyoruz. Çemberde uzunluk önemli bir konu. Biraz bunda videomuz çok olacak. Sonra doğru yeni nesil çözeceğiz. Bismillah diyelim. Canlar merhabalar diyelim. Canlarım, çemberde uzunlukta biraz şu bilgileri vermem lazım. Bazı yine temel bilgileri ta tember, çemberde açıda vermiştik. Bunu da yine vermek istiyorum. Tamam canlar. Şöyle. Başlayalım. Hani ne demiştim? Çember üzerinde ne kadar nokta varsa yarıçap götürüyorum. Yanımda cırtlık götürmeyi unutmuyorum. Cırtlık veya ramo bir. Mesela O'dan B köyüne gittim. Yanında neyi götüreceğim canlarım? Ramo ve cırtliğimi götüreceğim. Bu bir. Çemberde uzunlukta birinci sloganım çember üzerinde ne kadar nokta varsa yarıçap götürüyorum. Tamam. Canlar ikincisi şu teğet. Eğer bir teğet gördüğümüzde teğetin diğer anlamı neydi? İki yıldır üst üste bu cümleyi kullanıyorlar. Çemberi bir noktada kesen. Teğet nedir? Diğer adı çemberi bir noktada kesen. Çemberi iki noktada kesen neydi? Kiriş. Peki çemberi bir noktada kesen bu teğeti gördüğümüzde söyleyin yarıçap T T ne iner? He? Yarıçap T T söyleyin dik iner. Evet, yanımda cırtlık veya ramomu götürmeyi unutmuyorum. Bu bir. Birinci ana temam bu. Üç sloganla geleceğim. Birinci sloganım ne? Ne kadar nokta varsa yanında yarıçap götüreceğim. İkinci slogan yarıçap T T dik iner. Üçüncü slogan canlar. Ee, şu çap ya. Zırt vırt diyorum buna. Şu çap. Şu merkezden geçen doğruya çap diyelim. Tamam. Canlar çapın uç noktalarına K ve L diyeyim. Çapın uç noktaları K ve L'den en az bir doğru çıkarsa. Yani çapın uç noktaları K, çemberi kesen nokta L. K'dan bir doğru çemberin dışına çıkmak istedi. Canlar. Ben onu buradan vururum. L'den vururum. Çapı gören çevre açı kaç derecedir? Söyleyin canlarım. Çapı gören çevre açı kaç derecedir? doksan. Şuradan geldi. Ben buradan vururum. Olur mu canlarım? Çapı gören çevre açı kaç derecedir? Söyleyin. doksan. Veya L'den çıktı. Ben bunu K'dan kapatırım. L'den çıktı. Ben bunu K'dan kapatırım. Zırt vırt dediğim nedir canlar? Çapı gören çevre açı doksan derece. Canlar hemen ilk sorumuza başlayalım. Olur mu? Evet, ilk sorumuz burada. Gelsin ilk sorumuz. Ne diyor canlarım? Söyleyin. O merkezli çeyrek çember. Şurası X, burası Y. X eksi Y'yi soruyor. Burası dik midir canlarım? Çeyrek çember olduğu için. Peki canlarım sloganım neydi? Çember üzerinde ne kadar nokta varsa ramo mu götürüyordum? Söyleyin. O'dan, O'dan şu noktaya, E üzerindeki bu noktaları belirtmemişiz ama kesinlikle Y üzerinde ne kadar nokta varsa yarıçap götürüyorum. Bakın kaç nokta var? Bura, bura, şura ve şura.
Canlar şurada yarıçap. Ya bakın bura yarıçap yirmi beş ise bu da mı yirmi beştir? Peki bu buna paralel verdiği için şurada dik midir canlarım? Şurada nasıl bir üçgenim çıktı? Söyleyin nasıl bir üçgenim çıktı? Bunu bir taralayayım. Vay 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 vay. Ne özel üçgenim? Söyleyin yedi, yirmi dört, yirmi beş. Doğru mu canlarım? Peki O'dan şu noktaya da mı gideceğim? Ne kadar nokta varsa gidiyorum. Yanımda neyi götürüyorum? Yarıçap. Yani yirmi beş. Peki canlar burada nasıl bir dik üçgen çıktı? Ne olur söyleyin. Burada da vay vay şu dik üçgeni aldım. on beş, yirmi beş, yirmi mi çıktı? Peki canlar burada mı diktir hani paralel olduğu için? Hani on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni görebildik. Peki bu yedi ise x'e ne kaldı? on, üç kaldı. Canlar şu çember üzerinde ne kadar nokta varsa yarıçap götürüyorum ya. Bakın buradan buraya gitsem burada yarıçaptır. O ne oluyor canlarım söyleyin. Orada yirmi beş değil mi? yirmisi burada var. Y ne kalır? beş. Peki benden x eksi y'yi mi soruyordu? X ne canlarım? on üç. Y de söyleyin beş. O da kaç kalıyor? sekiz. Anlatabildim mi? İlk sorumuzu çözdük. Gelelim canlar ikinci sorumuza. Bunlar ikinci sorumuzda çok karşılaşıyorsunuz. Dikkat edelim canlar bu soruya da. Şimdi bana ne diyor? Söyleyin. Bana diyor ki O merkezli bir çeyrek çemberim var. O A B C dikdörtgen diyor. Öyle değil mi? Ee, şurada bir şey söyleyeceğim. Şurası nedir canlarım? Şurası dikdörtgenin bir köşegeni mi? Değil mi? Bu dikdörtgenin bir köşegeni ise dikdörtgenin hemen şurada bir tane özelliğini yazayım canlarım. Dikdörtgenin köşegenleri birbirine neydi canlarım? Şu dikdörtgense söyleyin şu köşegen bu köşegene nedir söyleyin? Eşit. Öyle değil mi? Ama bu dikdörtgenin köşegeni aynı zamanda bakın şurası bu buna neymiş söyleyin? He? Eşit. Yani şuna yılan dersem bu da mı yılandır? Çünkü dikdörtgenin bu köşegeni bu köşegene eşittir. Tamam, A C köşegeni ama O B hem köşegen hem de çemberin yarıçapı. Peki çember üzerinde ne kadar nokta var? Ne kadar nokta varsa yarıçap mı götürüyordum? Bakın D noktası çember üzerinde bir nokta. B noktası çember üzerinde bir nokta. E noktası çember üzerinde bir nokta. Hemen diyorum ki canlarım O B yarıçapsa O D de yarıçaptır. O E de yarıçaptır. Anlatabildim mi? Peki gelelim ifade vermeye. Peki şu X A C köşegeni diğer benim O, e, O B'm de mi X canlarım? Ha? O B de X öyle değil mi? Sonra söyleyin O D de mi X? O zaman buraya iki ise buraya ne kalıyor canlarım? X eksi iki. Tamam. Peki geldim. Şurada mı X'tir? Burada dört ise buraya ne kalır? X eksi dört. Peki bu bir dikdörtgense. Hani dikdörtgen şu karşılıklı kenarları birbirine eşit mi? Hani bura buraya eşit. Ve burası doksan derece değil mi canlarım? Alın size bir dik üçgen. Vay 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 vay. Evet. Nasıl bir dik üçgen? X, x eksi iki, x eksi dört. Yani bu dik üçgen hangi dik üçgendir canlarım? Ritmik baktığınızda.
Aradaki fark hep iki olan özel üçgenim nedir? altı, sekiz, on. Öyle değil mi? X'e kaç versem yakışır? X'e on verince ne oluyor canlarım? Burası altı oluyor. Bura ne oluyor? sekiz. altı, sekiz, on üçgeni. Anlatabildim mi canlar? Şimdi geldik bir sonraki sorumuza. Evet. Canlar diğer sorumuza bir bakalım. Evet. Diğer sorumuzda diyor ki, evet diğer sorumuzda diyor ki canlarım. Söyleyin. A merkezli B E H yayı verilmiş. Hmm. Şimdi bu sorulara çok dikkat etmek lazım. Bu sorularda arkadaşlar e, acayip çakılıyor. Aman dikkat edelim. Şimdi ne diyor? Söyleyin canlarım bana. Diyor ki A merkezli, pardon, A merkezli B söyleyin E H yaylı çember. B A H yaylı çember ise canlar bana bir bakın. A'dan B'ye yarıçap mıdır? Ne olur söyleyin. Sonra başka nereden nereye kadar yarıçaptır canlarım söyleyin. A merkez ya. A'dan E de yarıçaptır canlarım. A'dan E de yarıçaptır. A'dan H da yarıçaptır. Görebildik. Vallahi inan edin geometri cırtı kişi yani denden atmak lazım. Bu gibi sorularda denden atmadığımızdan gidiyor. Peki bu on beş ise bu da mı on beştir canlarım? Bu da on beştir. Peki şurası dik miydi? Dikdörtgen dedi değil mi? Bakın A B C'de bir dikdörtgen dedi. O zaman hemen şu dik üçgeni bir taralarsam, bana bir söyleyin, şu dik üçgeni bir taralarsam. Hangi özel üçgenim var? on iki, on beş, burada dokuz mudur canlar? Sonra dikkat edin bir de ne vermiş? Şurada bir kare vermiş. Ben şunu Aliko diyeyim. Bu da Aliko, bu da Aliko. Öyle değil mi canlar? Peki şura ne olur? Hani bu bir dikdörtgen ya, şu on iki ise burada on ikidir. Buraya on iki eksi A kalır. Doğru mu? Peki ben bu noktadan şöyle çıkıp dik inersem öyle bir söyleyin. Niye bunu böyle tamamladım? Çünkü şurada bir dik üçgen, doksanın karşısı on beş. Şu hipotenüs hem dik üçgenin hipotenüsü hem de çemberin yarıçapı. Bu A ise bu da mı A'dır? Söyleyeyim bu on iki eksi A ise burada mı on iki eksi A'dır? Peki canlar bu A bunun tamamı on beş miydi? A'dan B'ye kadar on beşti. Burası on beş eksi A kalır. Peki canlarım hangi özel üçgenim var burada? Veya Pisagor yapmaya gerek var mı? doksanın karşısı on beş olan özel üçgenim. İsteyene şöyle dışarıya çıkarayım canlarım o üçgeni. Daha rahat görün. on iki eksi A öyle değil mi? Şurası on beş eksi A. Şurası ne canlarım? on beş. Hangi özel üçgenim var? on beş olan doksanın karşısı dokuz, on iki, on beş. O zaman şuna dokuz e, ne vermem lazım?
A'ya burayı dokuz yapmak için üç mü vereceğim? Burayı dokuz olsun dedim. Burası on iki olsun dedim. O zaman A kaç oluyor A? Söyleyin. A'ya üç verince bura dokuz oldu. A'ya üç verince bura on iki oldu. Sağladı mı? Sağladı. Demek ki A da üçmüş. Soru bitti. Burası kaçtı canlar? Dikdörtgenden dolayı D'den C'ye kadar dikdörtgenin üst kenarı on beş ise alt kenarı da mı on beştir? Peki on beş bura. Şununla şunun toplamı kaç? on iki. Haliyle x'e ne kalır? üç. Anlatabildim mi canlarım? Bir diğer sorumuzda devam edelim. Olur canlar. Bir diğer sorumuz çıkmış bir soru. Evet. Üniversite sınavında çıkmış bir soru. Ee, beraber bakalım. Şimdi canlar yine bakın on merkezli bir çeyrek çemberim var. Demiş ki O A F E F dikdörtgen. Şu bir dikdörtgen. Şu bir kare. Hmm, bu karesi hemen buna cırtı gibi atıyorum. Evet söyleyin canlarım. Bunlar ne? iki. Burada iki. Bunların hepsi iki. Peki ben bakın çemberde uzunluk sorusu gördüğümde canlarım ilk yaptığım ne biliyor musunuz? Çember üzerine ne kadar nokta var ise oraya yarıçap götürmüş. Bu noktaları bilerek belirliyorum. Peki güzel arkadaşlarım söyleyin. Şimdi O, O'dan B'ye mi yarıçaptır? O'dan şu noktaya kadar mı yarıçaptır? O'dan bu noktaya kadar değil mi? Şu noktaya kadar. Peki O C de mi yarıçaptır? Evet. O C. Peki O C'yi çekmeden önce bu yarıçap ise şu dikdörtgendi ya. Dikdörtgenin üst kenarı aynen alt kenarı iner. Buraya yedi. Görebildik mi canlar? Bunu çektim ki burada bir dik üçgen olsun. Görebildik mi şu dik üçgeni? Bakın taralıyorum. Vay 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 vay. Tosun evet. Şu dik üçgenim söyleyin. Bu dik üçgenim nasıl bir dik üçgenim? Bura kaç oldu şurası? dokuz oldu. Şurası iki. dokuzun karesi ikinin karesi Pisagor yapın. dokuzun karesi seksen bir. iki daha dört kök seksen beş. Doğru mu canlar? Peki bu kök seksen beş ise O söyleyin. O E de mi kök seksen beştir canlar? Hı? Ne kadar nokta varsa yarıçap götüreyim, bunlar birbirine eşit. Peki canlar burada bir dik üçgen çıktı mı? Söyleyin. Evet, aha, onu da taralıyorum. Vay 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 taraladım. Anında burada bir Pisagor yapalım şuraya. Şurası ne canlar söyleyin. Şuraya isterseniz A deyin. İsterseniz şurada kare vardı ya canlar. Bu iki ise şu da mı ikidir? Pardon. Ha? Yani bu iki ise bu da mı ikidir? O zaman şurası ne oldu canlarım? Söyleyin şurası. X artı iki oldu. Öyle değil mi? Şimdi burası x artı iki ise şu karşıda mı x artı ikidir? Alın size Pisagor. Canlarım neyin karesi? X artı ikinin karesi. Söyleyin canlarım. yedinin karesi. O da eşittir kök seksen beşin karesi.
Doğru mu canlar? Şimdi zaten bunu bu tarafa attığınızda x artı ikinin karesi hemen açmadım. seksen beşten kırk dokuz çıkarttığınız otuz altı. X artı iki altıya eşit. Karekök getirdim de her ikisine. X de dörttür. Anlatabildim mi canlar? Bu da çıkmış bir soruydu. Güzel bir soru. Devam edelim canlarım. Başka bir soruyla. Evet. Diğer sorumuz, diğer güzel bir sorumuz daha geliyor. Evet. Diyor ki O merkezli K A yaylı çember. Hmm, var. O merkezli A K yaylı çember. Yani A ve K bu çember, O merkezli çember, çemberin üzerinde iki tane nokta. Sadece o çemberin K A yay, K A yayı verilmiş. Neyse canlar, uzatmayayım. Bunun anlamı ne? Yay üzerinde ne kadar nokta varsa merkezden oraya gittiğim yarıçap yani R değil miydi? Ramo diğer adıyla. O A Ramo'ysa O K nedir canlarım? O K söyleyin. O K da söyleyin. Yarıçap değil midir? Hemen bak, ilk yaptığım işlem bu. Çemberde uzunluk sorusu gördüğümde çember yayı üzerinde ne kadar nokta varsa yarıçap veya Ramo götürüyorum. Yani şu R midir canlarım? Bu da mı çemberin yarıçapıdır? Ramosudur. Yalnız devam ediyorum canlar. O A B C bir ne demiş? Paralel kenar. Peki paralel kenarsa canlar söyleyin. altmış ise paralel kenardan buraya yüz yirmi olmaz mı? Hani paralel kenar karşılıklı kenarlar birbirine paralel ya. Şununla şu birbirini yüz seksene tamamlıyor. Peki karşılıklı kenarlar da birbirine eşit. Bu on ise bu da mı ondur? Evet canlar. Hemen burada şurayı görebildik. Değil mi? Buradan R'yi bulabilir miyim? Şöyle isterseniz dışarıya çıkarayım canlarım. Bilen bazı arkadaşlar bilir. Bazı özel şeyler var. Bu altı, bu on, şurası yüz yirmi, burası Ramo. Canlar isteyen bunu kosinüs teoreminden yapabilir. Ben kosinüsüz yapacağım. Bir dipnot veriyorum. Bazı çok geometride level atlamış arkadaşlar şöyle biliyorlar. Burası ikiye böldüm üç. Hani yüz yirmi, üç, beş, yedi üçgeni var. Eğer bir üçgenin bir kenarı üç, diğer kenarı beş, aradaki açı yüz yirmi ise bu da yedidir. üç, beş, yedi diye bir üçgen var. Aradaki açı yüz yirmi ise. Bu bir pratik dedim. Yalnız bu bunun kaç katı? Dikkat edin. üç, altı, beş, on, iki katı, o zaman R on dörttür. Şimdi tüyoyu verdim. Ama ben ispat edeyim. Ezber olmasın. Canlar yüz yirmi mübarek açı bizim için. Gördüğümde onu altmışa tamamlarım. Hangisi çiftse o tarafa. Yani ya altıya doğru çifte tamamlayacağım ya ona doğru. Fark eder mi? Etmez. Olur mu canlar? Şuradan bu tarafa doğru çıktım. Ben altıya doğru tamamladım. Bura altmış. Buradan da çıkıp dikinebilirdim. Hiç önemli değil.
Çıktım. Şuradan altıya doğru tırmanıp buradan aparkat indim. Amacım doksanın karşısına çift sayı getirmek. Bura otuz mudur? doksan altı ise otuza üç müdür? Burası üç kök üç. Evet canlar, alın size Pisagor değil mi? Söyleyin R kare şu Pisagor'dan, aha şu Pisagor'u. Görebildik mi canlar? Ha? R kare o da eşittir. R kare o da eşittir. üç kök üçün nesi? Karesi canlarım. üç kök üçün karesiyle neyin karesi canlar bura? on üç. on üçün karesi. R kare o da eşittir söyleyin yirmi yedi. on üçün karesi yüz altmış dokuz. Topladığınızda R kare kaç ediyor canlarım? Ee, altı, yüz doksan altı. R ne oluyor? yüz doksan altı neyin karesi? on dört. Vay, on dört buldum. Gördük mü canlarım? Hı? R'yi on dört bulduysam çok güzel. Bu da mı on dörttür? Hı? Jennifer bir soru oldu. Şimdi burası on dört ise şurada mı on dörttür? Hani karşılıklı kenarlar birbirine nedir paralel kenarda? Bakın şu bir paralel kenarda A B, O A B C paralel kenar. Yani O A on dört ise burada mı on dörttür canlarım? O zaman on dört, burada on dört ise x'e ne kalıyor? on dörtten altı çıkarttım, sekiz kalıyor. Çok güzel bir soruydu. Canlar anladık mı? Bir pratik üç, beş, yedi üçgeni aradaki açı yüz yirmi ise iki katı olduğu için on dört. Bakın ben Pisagor'la da yaptım, buldum. İsteyen kosinüs teoremiyle de bulabilir. Tamam mı canlar? Başka bir güzel soruya gelelim. Ya Allah diyelim. Evet. Gece gece güzel sorular çözüyoruz. Hı. Şimdi canlar bu soruyla da çok klasik karşılaşıyorsunuz. Her şey yayında var. Tamam. Hatta ben ta çemberde açılı bile çözdüm videomuzda. Şimdi bir kere o videonun mantığı şuydu. Eğer çeyrek çemberin üzerindeki bir noktada bir çevre açı varsa burası kaç derece canlarım söyleyin? yüz otuz beş. Ezber yapmayalım. Nasıl yapıyoruz canlarım? Buranın yüz otuz beş olduğunu nasıl buluyoruz? Üçgende açıyla bile bulabiliriz ama bir şey söyleyeceğim. Bu doksan ise şu yay kaçtır söyleyin. Bu yay doksan. Söyleyin canlarım, bu yay doksan ise geriye iki yüz yetmiş mi kalıyor? Geriye ne kalıyor canlarım? iki yüz yetmiş. iki yüz yetmişe bakan bu çevre açıdır. Hatta şurada bir küçük örnekten vereyim canlarım. Evet şöyle göstereyim. Olur mu canlarım? Hop, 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 hop. Şimdi şu açıyı bulmak istiyorum değil mi canlar? Peki söyleyin. Ben bu açıyı şöyle tamamladığımda vay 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 vay. Burası doksan olduğuna göre geriye bu sarıyla çizdiğim, turuncuyla çizdiğim iki yüz yetmiş değil mi? Bu iki yüz yetmişi gören ne açı? Çevre açı. Anlaştık canlar. O zaman burası kaç derece güzel arkadaşlarım? iki yüz yetmiş iki derece gören çevre açı yüz otuz beş. Şimdi yüz otuz beş mübarek açı dedim değil mi canlarım? Mübarek açı. Gördüğümde dışa doğru mu çıkıyorum? Ne, ne tarafa doğru çıkacağım? İki tarafına da çıkabilirsiniz. Hani mübarek açılar bunlar yüz otuz beş, yüz elli, yüz yirmi. Bunlar niçin verilir çoğunlukla? Dış açıları özel üçgen oluştursun diye. Değil mi? Peki ne tarafa doğru çıkacağım canlarım ben?
Ben diyorum ki şu kök iki tarafa doğru çıkarsam daha güzel olur. Değil mi canlar? Hop hop tereyağlı bal ekmek hop. Tamam. Şu tarafa doğru çıktım. Bu açıya kaç derece kaldı? kırk beş derece. Peki altı kök ikiye tırmanıp şuradan ne indim canlarım şuradan? Ha? Dik mi indim? doksan kırk beş kırk beş üçgeni mi oluştu? altı kök iki ise söyleyin canlar, şurası da altıya altı değil midir? Hani kök iki tarafa çıktım ki kırk beş kırk beş doksan üçgeni A A A kök iki ya, bu tarafa çıkmamdaki amaç doksan karşısına kök iki ile gelsin, yakışıklı olsun. Oldu mu canlar? Sıkıntı var mı? Yok. Yalnız benden x dedi yarıçapı soruyor. Soru bitmedi. Şimdi canlar ben bu dışarı çıkıp dikindim ki A ile C'yi birleştireyim. Hele bir söyleyin. A ile C'yi niye birleştirdik? A ile C'yi. A C şuradaki büyük dik üçgenin nesi oldu canlarım? Şu A C büyük dik üçgenin, aha onu göstereyim. Vay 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 vay. Görebildik. Hipotenüsüm oldu. Bura altı canlar. Şura kaç oldu canlarım? iki burada var. Dikkat edin sekiz. altı sekiz ne üçgenim oldu? on. Peki ben aslında ilk başlarken şunu söylemem lazımdı. Hani çember yayı üzerinde ne kadar nokta varsa yarıçap mı gidiyorum? Bakın çember yayım şuydu. Değil mi canlar? Peki ne kadar nokta varsa bu yarıçap mı? Ha? O A. Bu O C de mi yarıçap? Gördük mü canlar? Ha? Bakın çember yayımı göstereyim. Vay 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 tosunu. Evet. Çember yayım bu. Belki kaybolmuş gibi görünebilir. Onun için şey yaptım. Tamam canlar. Peki söyleyin. Bu yarıçap. Bu da mı yarıçap? Burası ikizkenar dik üçgen mi? Şu açı kaç derece? kırk beş. Bu açı kaç derece? kırk beş. kırk beş doksan, kırk beş doksan doksan üçgeni mi çıktı burada? doksanın karşısı on ise kırk beş ne oluyor canlarım? beş kök iki. Anlatabildim mi canlarım? Canlarım ikinci videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.